Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle on dokuz bin sekiz yüz otuz altı seviyelerindeyiz. Bu hafta yapmış olduğumuz tüm yayınlarda bahsettiğimiz gibi yirmi beş bin iki yüz bölgesinin önemli bir direnç noktası olduğundan bahsetmiştik daha önce. Haftalık zaman diliminde buranın kırılmasının zor olabileceği ve Bitcoin'deki geri çekilmenin yirmi bin ve yirmi binin altında on dokuz bin yedi yüz on dokuz bin sekiz yüz seviyesindeki yirmi haftalık hareketli ortalamaya temas etmesini beklediğimi daha önceki yayınlarda bahsetmiştim. İzlemeyen arkadaşlarım var ise mutlaka izleyebilirler daha önceki yayınları. Evet, Bitcoin'de biz bugün itibariyle on dokuz bin yedi yüz on bir seviyesindeki yirmi haftalık hareketli ortalamayı test ettik arkadaşlar. Şöyle bakalım, hareketli ortalamaları açtığımız zaman üstteki sarı yirmi, beyaz elli, yüz ve iki yüz günlük, yani yeşil yüz ve iki yüz günlük, kırmızı olan hareketli ortalama, basit hareketli ortalama şu an için bizim on dokuz bin yedi yüz on bir seviyesi. Bu seviye aynı zamanda yükselen kanalın alt destek noktası ve günlük zaman diliminde iki yüz günlük hareketli ortalamaya denk geliyor arkadaşlar. Önemli bir destek seviyesindeyiz. Tabii ki bu destek seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa satışların devam etme durumu söz konusu ciddi manada arkadaşlar. O zaman on sekiz bin üç yüz, aşağıda ise on altı bin dolar seviyelerine doğru satışlar devam edebilir arkadaşlar. Şu an için buradaki destek noktasının altında haftalık kapanış yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. on dokuz bin yedi yüz on seviyelerin altında haftalık kapanış görmemiz gerekiyor. Bitcoin'de olası bir rally durumu nedir arkadaşlar? Kısaca hemen ondan bahsedelim. Geçmiş zaman grafiklerini incelediğimiz zaman Bitcoin'de yükselen trend ne zaman başlıyor? Baktığımız zaman yirmi haftalık, otuz, elli haftalık, yüz haftalık, iki yüz haftalık genel olarak düşüşten sonra arkadaşlar, düşüşten sonra yüz haftalık hareketli ortalama genel olarak yukarıda kalıyor. Bakın yeşil olan yüz haftalık. Burada yeşil yüz haftalık hareketli ortalamayı kırdıktan sonra Bitcoin'de rally başlıyor. Yine buraya geldiğimiz zaman burayı sayayım. Burası biraz daha istisna. Tabii ki Covid dönemi olduğu için, Covid olmamış olsaydı bu rally devam ederdi arkadaşlar ama yine baktığımız zaman yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerine çıktıktan sonra Bitcoin'de rally başlıyor arkadaşlar. Yükselen trend devam ediyor. Dolayısıyla biz burada yüz haftalık hareketli ortalama, yani otuz dört bin yedi yüz yirmi altı seviyesinin üzerine bugün itibariyle, ama önümüzdeki günlerde bu tabii ki biraz daha aşağı inecektir. Ne zaman ki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde biz kapanışlar görür isek haftalık, artık Bitcoin'de gerçekten rally başlamıştır diyebiliriz. Ama şu an için Bitcoin'deki rally denmesi çok çok erken olacağını düşünüyorum. Daha önceki yayınlarda da bahsettiğim kısa süreli bir rally oldu ama Bitcoin'in geneline baktığımız zaman Bitcoin'de henüz e, rally'nin başladığını çok düşünmüyorum arkadaşlar. Ama önümüzdeki günler tabii ki yanılma payımız var.
Burada bir dead cross var. Bu dead cross kesişimi biliyorsunuz haftalık zaman diliminde ilk defa gerçekleşti ve yirmi haftalık hareketli ortalamayı test ettik. Altında kapanış gelecek mi gelmeyecek mi? Tabii ki bunları görmemiz gerekiyor. Şöyle üç günlüğe baktığımız zaman da üç günlük zaman diliminde de elli günlük hareketli ortalama on dokuz bin altı yüz otuz seviyesi, burası da önemli destek olarak takip ediyoruz. Şu an için on dokuz bin altı yüz on dokuz bin yedi yüz seviyeleri önemli destek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Günlük zaman dilimine baktığımız zaman da ve günlük zaman diliminde de kırmızı olan iki yüz günlük hareketli ortalama on dokuz bin yedi yüz dört seviyesi arkadaşlar. on dokuz bin yedi yüz dört seviyesi ve biraz önce baktığımızda haftalık yirmi haftalık hareketli ortalama destek noktası on dokuz bin yedi yüzden geçiyor. üç günlüğe baktığımız zaman elli, elli günlük hareketli ortalama on dokuz bin altı yüz seviyelerinden geçiyor ve şu an için burası önemli destek. Yukarıda ise yirmi bin iki yüz elli yedi seviyesi şu an için direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle grafiğimizi açtığımız zaman son durum nedir? Evet, baktığımız zaman yükselen bir kanalın, bakın yükselen bir kanalın orta bandı aşağı yönlü kırıldı. Üzerine atmaya çalıştı aslında burada. Bakın şu bölgede üzerine atmaya çalıştı ama bir türlü üzerinde kapanış görmedik. <clears throat> Ve dolayısıyla tabii ki buradaki yukarı yönlü atamadığı sürece kanalın alt destek noktası hedef olarak takip edilecekti ve bir önceki yayınımızda da bunu sizlere bahsetmiştik arkadaşlar. on dokuz bin yedi yüz on dokuz bin sekiz yüz seviyeleri gösteriyor. Kanalın, yani buradaki kırılımın gideceği hedef olarak arkadaşlar ve şu an için yükselen kanalın alt destek noktasındayız. Burası destek olarak takip edeceğimiz nokta ve aynı zamanda biraz önce bahsettiğimiz hareketli ortalamalar. Eğer ki bu kanal kırılırsa arkadaşlar aslında sıkıntı orada. Biliyorsunuz e, burada kırıldı. Kırıldıktan sonra hemen formasyon hedefi neresi ona bakalım. Bakın burada bir çanak kırılımı gerçekleşti ve buradaki çanak kırılımının formasyon hedefi yaklaşık on sekiz bin üç yüz seviyeleri. Yani Bitcoin buradaki likiditeyi almak için bu seviyeye kadar düşer mi? Bu seviyelerdeki likiditeyi, likiditeyi temizledi arkadaşlar ama bu bölgedeki likiditeyi de almak isteyebilir Bitcoin önümüzdeki günler, yani buraya doğru sert bir iğne atabilir. Çünkü buradan sert bir yükseliş yapmıştı ve akabinde şu an için tekrar bu bölgeyi test edebiliriz. Aslında Bitcoin bu bölgede biliyorsunuz haftalık grafikte bir negatif uyumsuzluk vardı ve negatif uyumsuzluğun hemen şöyle gelelim, bakın biraz önce bahsetmiştik. Haftalıktaki negatif uyumsuzlukta yirmi haftalık hareketli ortalamaya doğru geri çekilme devam etmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Ve şu an için burada haftalık grafikte negatif uyumsuzluk ortadan kalktı. Bandın şu an için dışındayız arkadaşlar. Ben burada Bitcoin'in bir süre daha tutunacağını düşünüyorum. Bu bölgelerde destek bulup Yani en azından on dokuz bin yedi yüz seviyesi, hareketli ortalamaya baktığımız zaman önemli destek. Biraz önce bahsettiğimiz hareketli ortalamalar ve kanalın alt destek noktasında biraz daha tutunmasını bekliyorum. Ama genel anlamda biz burada tabii ki yirmi bir bin dört yüz yetmiş üç seviyesinin mutlaka üzerine çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Tabii ki dün bahsetmiştik U S D T dominans tarafında özellikle haftalık ve üç günlük grafikte üç günlük zaman diliminde dün pozitif uyumsuzluklardan bahsetmiştik. Geçmiş zaman diliminde bakın bu bölgelerde sürekli pozitif uyumsuzluklar oluşmuş ve pozitif uyumsuzluklar oluştuktan sonra ne zaman ki orta bandın, yani şuradaki orta bandın üç günlük zaman diliminde yirmi günlük hareketli ortalama bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapmış ve yükseliş devam etmiş arkadaşlar. Bakın burada hemen şöyle burada bir kapanış yapmış. üç, burada bir uyumsuzluk var. Bakın şurada uyumsuzluk var. Uyumsuzluktan sonra orta bandın üzerinde kapanış ve ciddi bir yükseliş gelmiş. Yine buraya baktığımız zaman orta bandın üzerinde kapanış ve neredeyse yüzde yüzlük bir yükseliş. Burada yine orta bandın üzerinde kapanış ve e, burada en büyük rallisini yaptı. Ve şu an içinde baktığımız zaman tekrar üç günlük zaman dilimi üzerinde bir kapanış mumu gelecek mi? Bugün gece saat üçte kapanış gerçekleşecek ve üzerinde kapanış yapması tabii ki geri çekilme olacaktır buradan. Yani Bitcoin tarafında da bu bölge, biraz önce bahsettiğimiz destek noktasından tabii ki tepki yükselişleri gelecektir. Belki yirmi bir bin beş yüz, belki daha yukarıya doğru gelecektir. Ama genel anlamda baktığımız zaman U S D T dominans tarafında artık bir yükselişin başladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kısa süreli analizler tamam eyvallah ama genel anlamda baktığımız zaman U S D T dominans, dominanstaki yükseliş beni açıkçası korkutuyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla sizlerin de buna dikkatli bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman buradaki yükselişin, biliyorsunuz burada bir ikili dip formasyonu vardı. Aynı zamanda W formasyonu vardı ve buradaki W formasyonu altı kırk iki yedi otuz arası yaklaşık sekiz on sekiz yirmi seviyelerine kadar yükselişin devam edeceğinden bahsetmiştik. Ve bugün itibariyle sekiz yirmi seviyesini gördü arkadaşlar. Nokta analiz çalıştı ve bu yükselişin devam edeceğini söylüyorum sizlere. Nereye doğru? sekiz altmış dört seviyelerine doğru, yani buraya doğru devam etmesi. Akabinde tabii ki buradaki direnç noktası kırılıp kırılmayacağını takip edeceğiz. Aynı zamanda bu bölgede. Ee, şöyle bir durum, eğer ki bu bölgede bir fincan kulp formasyonu yapıp burayı kırıp devam ederse arkadaşlar Bitcoin'de gerçekten ciddi bir geri çekilme olabilir. Tabii ki korku yaratmak istemiyorum kesinlikle ama bu görünen grafik de şu an için yükseliş trendini destekliyor. Onun için dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'de şu an için bir tepki yükselişinin geleceği ve bu tepki yükselişinin belki e, öncelikle yirmi bin iki yüz elli, biraz önce kendi V I P grubumuzda da paylaştık. on dokuz bin beş yüz altı yüz seviyelerinden long pozisyona girip yirmi bin iki yüz seviyelerinde kapattık.
Ee, tabii ki bu yirmi bin iki yüz elli seviyesindeki yüz günlük hareketli ortalama ve üzerinde kapanış gelirse yirmi bir bin beş yüz seviyelerine doğru tepki yükselişin devam etme durumu söz konusu olabilir. Kesin olacak diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Olabilir ama genel anlamda Bitcoin'de şu an için e, ciddi manada piyasaya bir para girişi yok ve Bitcoin ve altcoin piyasadaki F U D haberleri de biliyorsunuz, batan bankalarla ilgili açıklamalar var. E, bunları zaten takip ediyorsunuz arkadaşlar. Burada açıklayıp uzatmaya gerek yok. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafında e, tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.